Arkadaşlar merhaba. Temmuz ayında bir kısım alışverişler yapıldı. Yüksek fiyatlı, orta fiyatlı ve uygun fiyatlı. Bunları göstermek istiyorum. Bazıları benim, bazıları kız kardeşimin. Herhangi bir işbirliği yok. P R gönderisi yok. Zaten etimle budumla kim bana P R gönderisi gönderecek? Hepsini kendi paramla aldım bunların. Bu yüzden bir işbirliği, bir reklam, paralı reklam karşılıklı yararlanma sağlayan bir durum yok. Hepsini kendi paramla aldım. Gösterelim. Burada ne çıkacak? Bobbi Brown'un makyaj bazı. Bunu kız kardeşim aldı. Gayet popüler bir ürün diyebiliyorum. Şöyle bir makyaj bazı. Bu kız kardeşimin. Bu benim. Lancome'un. Şöyle göstereyim. Şöyle bir göz altı serumu. Bu şekilde. Yine bu ay Merve diye takip ettiğim güzel bir sayfa var YouTube'da. Onun önerisiyle aldığım bazı ürünler oldu. Kendisi Bioderma Sensibio'dan çok memnunmuş. Ben de şöyle Bioderma'dan bir tomar ürün aldım. Ne çıkacak içinden bakalım. Ben de merak ediyorum açıkçası. Böyle bir şey çıktı. Bunu zaten direkt Merve'nin gerçekten güzel bir ürün olduğunu söylemesi nedeniyle aldım. Bioderma Sensibio Moisturizing Jel yüz yıkama jeli.
Yine Bioderma'nın güzel bir yüz yıkama jeli daha. Bu iki yüz mililitre. Bu beş yüz mililitre. Yanında da hediye göndermişler. Şöyle bir çanta. Çanta yalnız efsane. Kocaman bir plaj çantası. O kadar büyük ki yani çok büyük. Şöyle gösterebilirim. Devasa bir çanta. Devasa bir plaj çantası, çok başarılı. Bunun dışında uygun fiyatlı olarak aldığım bazı ürünler var. Onları göstereyim size. Inocto Naturals'ın Hindistan cevizi yağı özlü bir şampuanı. Yani uygun fiyatlı bu. Pahalı bir ürün değil. Gratislerde satılan bir ürün. Old Spice Rockstar almıştım yine gratisten. Bunu söyleyebilirim. Uygun fiyatlı ürün olarak. Bir de gratisten şöyle değişik çeşitlerde okyanus. Bu çok parfüm parfüm kokuyor. Kaşmir. Nispeten ferah bir kokusu var kaşmirin. Vanilya. Vanilya bildiğimiz vanilyalı E D P parfüm gibi kokuyor. Aşırı derecede E D P Fransız parfümleri gibi. Şöyle. Bunlar yani ucuz. Çok pahalı değil. Nispeten alınabilir şeyler. Bu şekilde. Evet, Temmuz ayında alınanlar bunlar. Başka alınanlar var da onları şu anda bulamayabilirim. Sonra gösteririm.
Özellikle Bioderma Sensibio ürünleri almama vesile olan Merve'nin kanalını da yazacağım. Çok eğlenceli videolar çekiyor. Makyaj ve cilt bakımı üzerine. Mutlaka Merve'yi de takip edersiniz. Evet. Benim söyleyeceklerim bunlar. Videomu beğendiyseniz beğenip like atabilirsiniz. Abone olun, yorum yapın. Teşekkür ediyorum.